Merhaba arkadaşlar. Ceviz bahçemizi kurarken neler yaptık? Bu videomuzda bunu konuşacağım. Tarlamızın kenarlarında yetişmiş ceviz fidanlarımız vardı. Tabii ki bu fidanların, ağaçların verimleri biraz düşüktü. İstediğimiz gibi değildi. Yani bu toprakta, bahçeyi kuracağımız toprakta ceviz ağacı yetişiyordu. Tabii ki verim içinse iklim ve rakım durumuna göre, iklim ve rakıma uygun cins seçimi yapılmalıydı. Kışı biraz sert geçen, kar yağışı görülen, -10-15 arası soğuklara ulaşılan, rakımın 980 olduğu, 23 Nisan'da da genelde soğuk vurduğu için Fernor cinsini tercih ettim. Dikim aralığı olarak da 8'e 6 düşünerek işe başladım. Bu bahçemizi kurarken yaptığımız işlemleri şimdi madde madde size anlatacağım. Bu tür videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Ceviz bahçesi kurarken yaptığımız işlemlerin madde madde şu şekilde. Birinci maddemiz toprak analizi. Öncelikle tarlamızın 4 farklı noktasından 30, 60, 90 cm derinliklerden numuneler alıp analiz yaptırdım. İkinci adımımız dikim çukurlarını belirlemek. Dikim çukurlarını belirlemek için tarlanın en boy ölçülerine göre öncelikle kağıt üzerinde çalışma yaptım. Daha sonra tarlada ip ve çıta yardımıyla çalışma yaptım. 8'e 6 olarak planladığım dikim aralığını tarlanın durumundan dolayı 7,5'a 6 olarak değiştirdim. Komşu parsellerden yeterli ölçüde pay bıraktım. Belirlediğimiz dikim noktalarına kireçle işaret koydum. Daha sonra ipleri söktüm. Fakat tarla kenarına çakmış olduğum çıtaları sökmedim. Sökmediğimiz bu çıtalar dikim günü işimize yarayacak. Üçüncü adımımız dikim çukurlarının kazılması.
Eylül ayında dikim çukurlarımızı kepçeyle 1 metreye 1 metre civarında kazdırdım. Çukurların dibine birer kova hayvan gübresi attım. Toprakla karıştırıp biraz örtüp o şekilde bıraktım. Dördüncü adımımız fidan anlaşması. Yine Eylül ayında daha önce adını çok duyduğum bir fidancı ile görüşüp Fernor cinsi ve tozlayıcı olarak da Ronde ve Meylenise fidanlarının Aralık ayında teslim almak üzere anlaşmasını yaptım. Kaporasını verdim. Beşinci adımımız Herek ve Leonardit. Aralık ayına doğru dikimden sonra kullanacağım herekleri 4x4 ve 2 metre boylu olarak marangoza yaptırdım. Her fidana 1 kilo civarı gelecek şekilde Leonardit aldım. Altıncı adımımız dikim günü. Aralık ayının 10'unda fidanlarımızı diktik. Tarlamızın kenarındaki daha önceden sökmediğimiz çıtaları kullandık. Bu çıtalara tekrar ip çekerek iplerin kesişim noktalarına fidanlarımızı diktik. Fidan köklerinde sökümden kaynaklı olan yaralı yerleri temizledik. Kök temizliğini yaptık. Aşı noktaları toprak hizasının üstünde kalacak şekilde ve aşı yerleri yine güneye bakacak şekilde dikim yaptık. Dikim çukurlarına 1 kilo civarı Leonardit karıştırdım. Dikimimiz tamamlandı. İpler ve çıtalarla da tabii ki işimiz kalmadı artık. 7. adımımız can suyu. Dikim esnasında fidanların etrafına havuz şeklinde yaptık. Daha önceden hazırladığımız borularla sondajımızdan tüm fidanlara 40-50 litre civarı can suyu verdim. Kışın kar yağmur sularından su birikmemesi için bu can suyunu toprak emdikten sonra o havuzları düzledim. 8. aşamamız fidanları bağlama. 4 santime 4 santim ve 2 metre boylu yaptırdığımız hereklerimizi Fidanların 20-30 santim uzağına, kuzeyine, yani rüzgarın çok estiği taraf olan kuzeyine balyozla çaktım. Fidan kökü rüzgarın etkisiyle fazla oynamaması için bu hereklere kumaş parçalarıyla 8 şeklinde iki yerinden bağladım. 9. aşamamız boyama. Dikim ve bağlama bittikten sonra fidanlarımızı az sulandırmış olduğumuz plastik tavan boyasıyla tamamen boyadık. Bu işlemden sonra 3 ay boyunca fidanlarla başka işimiz yoktu. 10. adımımız tepe kesimi. Aralık ayında yaptığımız dikimden 3 ay sonra Mart ayında fidanlarımızı aşı noktasının üzerinden sağlıklı 3-5 göz sayıp tepelerini kestik. Bu kesim noktasını da aşı macunuyla kapattık. 11. adımımız sulama sisteminin kurulumu. Nisan ayının ortalarında damlama sulama sistemimizi kurduk. Deneme amaçlı olarak da suladık. 75'lik borulardan 16'lık mini vanalarla deliksiz borulara, daha sonra her fidana T ekle delikli damlama hortumlarını gelecek şekilde bir sistem kurduk. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.